Salvatore ekranlarından herkese selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün elimizde Zilong var. Yine isteğiniz üzerine ilham girdim. Normalde ilham benlik değil ama madem istiyorsunuz Zilong ilhamla oynanır diyorsunuz. Ben de aldım. Bayağıdır videosunu çekmedik Zilong'un. Bugün birkaç maç oynadım. Oyunda MS yoktu. Şaşırdım. Hala yok galiba. Aynen öyle. Düzeldiğini de görünce dedim yavaştan artık çılgın videolara devam etmeye başlamalıyız. İzlenmeler çok düştü. Ve bu arada arkadaşlar like'larımız çok düşükten gidiyor. Gerçekten beni kötü hissettiren bir durum bu. Bazen diyorum ki gerçekten işimi kötü mü yapıyorum diye düşünmeye başlıyorum. Yani şu 150-200 like'ları bir 500-600'lara çıkaralım en az. Teşekkürler şimdiden. Oyuna odaklanacağım. Çok fazla kafanızı yormak istemiyorum. Karşı takım çok iyi pik attı. Baktığımız zaman CC çok. Hasar çok. Her şey çok. Gayet yerinde. Bir de stacklenince bomba gibi üstümüze çökecek bir Aldous'ları var. Hiç sorun değil. Elimizde Ejder'in oğlu var kardeşim. Deleriz adamı. Şimdi karşıda bu yine az önce benim karşıma gelmişti. İyi de oynuyor yine. Şöyle bir fırtına alayım. Kritik build kasacağız ya. Zilong dedim mi? Kritik kardeşim. Başkası kurtarmıyor. Madem ilhamla oynuyoruz. Basacaksın kritiği. İlhamı ilhamı içinden geçeceksin adamların. Maşallah. Maşallah. <laughs> İyi ganklediler ha. Önümü keser mi acaba tekrar şurada falan? Güzel, bizimkiler de Paquito'yu düşürmüş. Avantajlı bir durumumuz var. Bizde nişancı var. Rakipte nişancı yok. İyi bir şey bu. Çektim kanka bir de geri. Çok güzel. Tertemiz. Teşekkür ediyorum sana da hasarından dolayı. Şimdi onların hepsi aşağı doğru rotasyonunu atmış. Aldous 4 oldu mu? Henüz olmamış. O yüzden kuleye öyle bir abanacağım ki. Oy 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 oy, kasırga gibiyim hani. Vur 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 vur. Yak kardeşim burayı yak. Yıktım, kulenin içinden geçtim. Çok güzel. 185 gold aldık. Artı barikatı bayağı bir düşürdüm. Sapık gibi splitler atarak rakibin psikolojisini bozdum kankalar bunu. Ya gene mi beni aldın ya? Vallahi çok güzel doşladım. <laughs> Oğlum, sen Türkleri şey mi sandın lan? He? Adamı böyle delirtirim. Eyvah eyvah. Eudora var.
Tamam ya, iyi geçti bence orası. Dodge'lamasaydım eğer o skillini, tam tersine koşmasaydım gerçekten sorun olabilirdi.
Enemy has been slain.
Çok güzel. 2000 farmım var. Aldous tehlikeli bir kahraman arkadaşlar. Metada olmuyor diye, metada değil diye küçümsemeyelim. Gerçekten uzayan oyunda çok fazla vuruyor. Özellikle şimdi kaç stack oluyor? Oynamadım son zamanlarda hiç. Hatta birkaç aydır oynamadım.
Destroyed a turret.
500 stack'ten fazla kasılıyordu galiba. 600 mü olmuştu o? Galiba 600'dü. Yanlışım varsa yorumlarda yazın. Yani hem stack'i arttırıldı hem de tanki bile kassa hem ölmeyip hem çok vurabiliyor stack'ten dolayı. Şu ayakkabıyı da hız botu yapacağım. Sağa sola hızlı koşayım diye. İnşallah Aldous aşağı gidersin de ben de burayı açarım. Gitmeyecek, gelecek buraya. Paşam hoş geldin.
An ally has been slain. An ally has been slain. Enemy double kill.
Yine çok iyi killer aldı la. Yine bu kadar öne geçirmek hiç hoş değil arkadaşlar. Gözümde kötü bir senaryo canlanıyor. O kadar kötü bir senaryo ki bana doğa rüzgarı bile aldırttırabilir elimde savaşçı varken. Oğlum bak. Benim ormancıma
Ally has been slain. You have slain an enemy.
böyle hareketler yaparsanız ağzınıza vururum.
Kill.
Güzel. Umarım buff'ını çalmaz diyecektim ki Turtle'a gitmişler.
The enemy has slain the turtle.
Şimdi. Aa, bir adet Aldous. Oo, güzel fiskeydi, beğendim. Bro, anam, anam çok kötü yakaladı bizi.
An enemy has been slain.
Direkt olarak saldırırsak büyük sorun olacak. Çektim geri onu. Vur kanka. Çok güzel.
Mega kill.
Harika be.
Enemy has been slain. Our turret has been destroyed.
Base atam. Az canlarla dolanmak hiç iyi değil. Olabildiğince canımız full olmalı ki Aldous'u ölmeyelim. Bu arada onun fiskesi yok.
Kenny deneme deneme deneme. Dene lan dene. <laughs> Deneme deneme deneme. <laughs> Adam yani bir iyi oluyor bir kötü oluyor. Açabilir miyim acaba kuleyi? Bana bu fırsatı sunarlar mı? Kanka az çok Khufra'nın ne yapmak istediğini anladım. Duvara vuracaktı beni, o yüzden yaklaşmak istemedim. Belki kesme şansım da vardı bilmiyorum ama o an kaçmak istedim ya. Shutdown vermek istemiyorum yine.
An ally has been slain.
<laughs> Bak bakayım orada mıyım? Yin gelecek kanka sana, gelmiyor. Vallahi iyi başladık. Böyle devam edersek kazanırız ama kaybedersek de ne yapalım ya, sağlık olsun. Benim derdim hiçbir zaman kazanmak ya da kaybetmek olmadı maçları. Zevkli bir maç geçsin. Video güzel olsun yeter bana.
Good game.
Oğlum adamlar midi var ya.
Killing spree.
Cumhurbaşkanını korur gibi koruyorlar. Bu nedir ya? Hadi bir atla. Hiç elleme, minyonlar açar orayı. Gayet iyi. Turtle'a bir bakayım. Turtle'da ses seda yok. Lane'e devam.
Mega kill.
Helal kardeşim. Nişancının önde olması beni sevindiriyor. Şunu da ver bana. Kötü yakalandın.
Ally has been slain.
Ulan var ya. Bir çekebilseydim kule altına. Hayatının kritiğini atardım ona ama. Kanka tut onu. Tut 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 tut. Çok güzel.
Kill. Okay. Good game. Double kill.
Delay var şu an. Öyle çok büyük bir etkisi yok ama yine de var. Helal kardeşim benim. Elim tetikte olacak Yin gelirse diye. ADC'mi korumaya çalışacağım. Ama buraya gelmesi lazım Fanny'nin kanka. Kendimi feda mı edeyim illa? Süper. Best Smite.
Ally has been slain.
Ben de bunu çektim kanka, geri vur.
Killing spree.
Kanka. Beyler. Hayırdır lan? Hala kovalıyor beni. Çok güzel.
Double kill.
Kufra vardı şurada. Hayda. Hayda. Ya sen nereden çıktın ya?
Good game.
Altın yumurtadan çıkar gibi. Adama var ya, Mevlana kıskacı. <laughs> Vallahi Mevlana kıskacı attılar, kulaklık düşüyor. Güleceğiz diye vallahi kulaklığı da yamultacağız şimdi.
Your team destroyed a turret.
Aldous fark ettiniz mi? Zor ölüyor artık ve iyi de hasar atıyor. Bitmeyen savaşını almış. Oradan gelen bir cambarı var. Vahşi güç zırhı almış. Stackleniyor. Onda da bir cambarı var. Artı bir çıtır fiziksel savunma var. Bunlar birleşince ne oluyor kardeşim? Titanlık oluşuyor.
Your team destroyed a turret.
Ölmüyor. Çok vuruyor. Senin olsun bu.
Ally has been slain. You destroyed a turret.
Gerçekten bana fokus atar mısın? Ya aman. Ya çok kıl oluyorum bu duruma ya. Kime fokus atsam arkasından böyle hemen biri çıkıyor o anki timingde. Çok uyuz bir durum. Boşuna gitti spell falan. Gerçekten çok uyuz bir durum ya. Bu arkadaş bayağı kaşındı. Oğlum bizim Brody'nin of çok vuruyor lan. Ben de o kadar vurmak istiyorum. O yüzden farm.
Good game. Legendary.
Anam fazla fırladık.
Request backup. Launch attack. Request backup.
Çok vuruyorum, kritik falan da iyi durumda. Aa yey, bizim Feni ölecek.
Ally has been slain.
Hiç çocuğun enerjisi yoktu.
Good game.
Ben niye senden kaçıyorum ki? Seni ben keserim.
Bence burada biri var. Kufra olabilir yani. Kufra tam buradayız. Burada biri var kardeşim. Yani. Nasıl gerildi ama.
Monster kill.
Oğlum ne yaptın lan öyle sen? Şşş. Oğlum.
Attack the Lord. Understood.
Hile lan bu. <laughs> Çok fena çekti.
Your team destroyed a turret. Attack the Lord. Launch attack.
Haydi gidelim alalım Lord'u.
Turret is under attack. Our turret
Brody dönüyor oraya. Lord mid'den gidecek. O yüzden şu kanatları bir itelim. Orayı da iter zaten bizimkiler.
is under attack.
Yin bana gelme şansı var. Onu da outplay edersem fena parçalarım. Bana CC tutturamaz sözü. Gerçi yine keser miyim lan ben onu? Bence keserim ama. Aha. Gel.
Legendary. You have slain an enemy. Your team destroyed a turret.
Artist.
Your team destroyed a turret. Killing spree. Double kill.
Helal. <laughs> Son anda iyi killer aldık ha. Böyle olunca hoşuma gidiyor işte ya. Böyle tertemiz oynayacaksın. Tertemiz maçını kazanacaksın, çıkacaksın kardeşim. Ne etliye bulaşacaksın ne sütlüye. Mis gibi. Güzel. 8.9 KDA 9-2-6 skorumuzla iğrenç bir piklere rağmen Zilong'umuzu oynadık mı oynadık. Hasar niye bu kadar <laughs> az bilmiyorum ama güzeldi. Benim hoşuma gitti. Arkadaşlar buraya kadar geldiyseniz bir like atıp kanala abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki maçta iyi seyirler. Arkadaşlar ikinci maçtan tekrardan selamlar. X-Borg oynuyorum. Karşı takımda böyle Rabileri mabileri görünce işte Franco'suydu, Rabi'siydi. Böyle öncüler görünce bir alayım X-Borg, şunların içinden geçeyim dedim. Çünkü biliyorsunuz çok sağlam bir kahraman elimizdeki ve tankların katili. Yani devamlı sürekli sürekli gerçek hasar attığı için ve ölmediği için de fightlarda bombastik bir zarar oluşturabiliyor, hasar oluşturabiliyor.
Enemy reaches the
Seviyorum X-Borg'u.
Bakalım gelsin Rabi, birazcık uğraşalım onunla. Hız aldık. İkinci baltayı önerelim. Ayakkabıyı büyütmeden. İlk skill açacaktır muhtemelen minyonlar için. Gelsin birazcık vuracağım kafasına. Olabildiğince darlayacağım. Bir can bırakmaya çalışacağım onu. Belki Fini gelir keser sonrasında. Bir tanecik farm kaçırdı galiba ya da kaçırmadı, okey. Aha, sen ne yapıyorsun oğlum burada? İyi de hasar attım ona. Deli midir divane midir bunlar?
Launch attack! Battle spell in cooldown. Request backup.
Şu arayüzü yine bir sıfırlayayım da basamıyorum skill'lere.
Request backup. An enemy has been slain.
Ulusallarda çok X-Borg oynuyordum ya. MS oluyor ya böyle 80 MS falan ulusallarda. X-Borg tam kıvamında bir kahraman orada. Öyle mekanik değil. Öküz gibi hasar atıyor. Kardeşim sen gerçekten sapıksın. Lan gitme.
An enemy has been slain. An enemy has been slain. Request backup.
Kankam shield'ı doldurmadan hiçbir yere gelemem. Şurayı da bir iteyim önce.
An enemy has been slain. Launch attack. Initiate retreat. Launch attack.
Çok iyi.
An enemy.
Alabiliriz Turtle'ı. Tankları yokken. Birazcık böyle şuraya yanaştıralım.
Ally has been slain.
Kankalar buna bu kadar vurduk. Ben bunu bırakmam.
Güzel. Turtle'ımız oldu. 2-0-2 oynuyoruz. Bir tane şöyle armor bot alayım değil mi? Evet, armor bot alayım. İkinci de bittiği için artık gözümüz bir şeyden korkmaz. Ben ikinci item olarak garanti ölümsüzlük tercih ediyorum. Çok güzel oluyor. Burası da boş. Darlamak istiyorum ama bunu vermeyeceğim ona. Psikolojisini bozasım var onun. Hoş geldin. <laughs> Hadi bakalım.
Has been slain. Sorry. Request backup.
<laughs> İkisi de fiske attı, çok iyi.
Ult is ready.
Patlasaydım çok zararlı olacaktı benim için. Geri gelip ulti falan atabilirlerdi üstüme. O yüzden olabildiğince beklettim ki iki tane fiske aldık. Bence daha güzel oldu. Shield gelecek ama fiske hemen gelmeyecek.
Okay.
FR, Rabi, fiske.
Your team destroyed a turret. An enemy has been slain.
Oğlum ne yapıyorsun? Hasta herif.
Request backup.
Eyvah eyvah. Bir yerden mi geliyor acaba?
An ally has been slain. Shut down. Enemy double kill. An enemy has been slain. Ally has been slain.
Oğlum ormancı benmişim gibi turtle'ları mörtle'ları alıyorum. Boşta kalacağımıza. İyi oluyor. Ne yapalım şimdi Rabi ile uğraşacağımıza bunu alalım.
An ally has slain the turtle. Our turret has been destroyed. Shut down.
Kanka bunu kesebiliriz bu arada atlarsan.
Çok iyi. Kimse gelmezse açacağım burayı.
An enemy has been slain. You destroyed a turret. Launch attack.
Kanka sen amacın ne ya? Ne yapıyorsun? Anlamadım ki. Mid gidiyor, oralarda geziniyor. Bunu atmayayım ulti ya.
Your team destroyed a turret.
Nerede? İşte buradasın.
Killing spree.
Sorun yok. Sorun yok.
Launch attack. Our turret has been destroyed.
Gayet iyi. Şimdi bizi bunu sat. Bir tane bundan alacağım. Yani lane'i itmem gerekiyor Lord'dan önce. Tersi itmek her zaman iyidir. Beni beklemiyorsunuz. İnşallah ölmezsiniz oralarda.
Mega kill. An ally has been slain.
Bizim ADC'ye bilenmiş galiba rakip ya. Bana öyle geldi. Delirdi baksana, spam atıyor. Kufra koru kardeşim ADC'yi ya. Çekeceğim onu kendime. Çok güzel. Çikilop. İsmini winner yapmışsın kardeşim. Demek winner'sın ha. Girelim bence Lord'a ya. Ne bekliyoruz? Hepimiz buradayken yapıştıralım hadi.
An ally has slain Lord.
Nereye gittin? Nereye gittin? Tak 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 tak. <laughs> Çok güzel, o da öldü. Bak nişancı da bence bizim nişancı bence sakat abi. Harbi diyorum sakat. Yani ne arıyorsun sen orada? Ne yapıyorsun? Biz buradayız. Sen niye oradasın? Madem böyle bir durum var, niye sniper'ın var? Ne gerek var dayıcım? Suru da o veriyor muhtemelen tilt olduğu için. Bir çıtır bir parlak zırh alayım. Çikilop için. Hafife gelmez çünkü sürekli hasar atacağı için.
Your team destroyed a turret. Godlike.
Güm. Devam. Açalım buraya gel.
Request backup. Battle spell is ready. Your team destroyed a turret. Battle spell is ready.
Tamam, Kufra fiske var diyorsa yapacak bir hareket herhalde.
Okay. Okay. Your team destroyed a turret.
Franco'dan tırsmasam bayağı bir zorlayacağım onları ama.
Battle spell in cooldown. Ally has been slain. Legendary.
Çok güzel. Buralarda bir yerlerde Cloud vardı. Çok iyi. İşte bu. İşte bu. Kufra çok temiz atladı. O kadar güzel atladı ki Kagura ile birlikte güzel combo attı. Elebaşı Kagura ama çok güzel tuttu adamları şemsiyeyle. Kufra da peşine çat. Hata affetmedi. Gayet iyiydi bu arada. Sevdim.
Victory!
Nice. MVP'mizi de almışız. 5-0-11. Güzeldi. Temiz bir takım oyunu döndü. Herkesin eline koluna sağlık o yüzden. Hasar tablomuz da bu şekilde %24 hasar falan filan. Güzeldi arkadaşlar. Buraya kadar geldiyseniz videoyu beğeni atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.